Seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz.
Ülkelerine dönmelerinin vakti geldi.
Türkiye işgal ediliyor. İşgal.
Yarı yarıya. Ama öyle bir bühtan var ki sabahtan akşama kadar bütün bıçaklamalar, affedersiniz bütün röntgeni Suriyeliler çekiyor.
Her toplumun içinde iyi insanlar olduğu gibi kötü insanlar da vardır.
Ben kendimi tek bir millet görmüyorum Arap şeyiyle yani.
Bu ırkçı saldırılar Türk milletini temsil etmiyor.
Şimdi, şimdi bu ülkede Kürt de var, Türk de var, Arap da var, ne bileyim Bulgar göçmeni de var. Var oğlu var. Bir aşureyiz yani. Biz şimdi tek milletiz dediğin zaman bu benim görüşüme uymuyor.